akıl etmiş. WhatsApp'tan sesli mesaj göndermiş. Onun telefonda duruyor. Fakat şebeke olmadığı için gönderememiş. Kırmızı ünlem işareti var. Tekrar gönder tuşuna bastığında patır patır hepsi benim telefonuma iletildi. SMS atmış. Gelmedi. SMS dahil gelmedi. Yazdığı şey de şu baba enkaz altındayım yardım et. Sesli mesajı da iki tane sesli mesaj atmış. Baba, Hatay'da deprem oldu baba. Hatay'da deprem oldu. Şu an ekranın altındayım. Lütfen bir tane... <laughs> baba, ben de acaba burada <laughs> öleceğim. Hiç kimse yardım etmiyor. Baba gerçekten burada öleceğim ben baba. <laughs>